Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için Hazreti Ayşe validemiz her an Allah'ı zikir halinde idi buyurmakta. Yani e, gaflette değil idi. Allah'tan perdeli değil idi. Her an ki her ne yaparsa, gündelik yaşantısında Resulullah Efendimiz işte sahabe-i kiramla oturdu, onlara ilim öğretiyor, ahlak öğretiyor. O zamanı da içine alır her an. Namaz kılıyor, ibadet ediyor, o zamanı da içine alır. Rabbi ile hemhal olduğu özel anları da içine alır. Hanımıyla birlikte olduğu. Bakın şakalaşmasından örnek verdi. Şakalaştığı insanlarla birlikte o şakalaşmasında dahi Allah'ı zikri halindeydi. Ee, özel anlarında hanımıyla birlikte olduğu zamanlarda dahi Allah'ı zikir halindeydi. Ee, buradan şöyle bir ibare, ifade e, sorulabilir. Şöyle bir soru da çıkabilir. İşte e, defi hacet yapıldığı zamanlarda da mesela bazı e, kitaplarda yazar ki o zaman Allah e, ismi zikredilmez. İşte Kur'an'dan bir ayet okunmaz. Besmele çekilmez. O gibi halde. Evet, doğrudur. Ancak açıktan yapılmaz. Allah'ın zikri kalbine işlemiş olan insanlar o anlarda dahi istem dışı Allah'ı zikir halinde bulunurlar zaten. Kalpten yapılır. Tabii kalpten yapılır. Orada o onu örtemez kişi, engelleyemez. O zikre, o kalp öyle bir yoğrulmuş, alışmıştır ki yani hangi işle meşgul olursa olsun, neyle akla hayale gelebilecek her türlü ne işle meşgul olursa olsun o anda da o kalp hala zikre devam eder Allah. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu manada gaflette kalmadığı için her an Allah'ı zikir halindeydi. Allah'tan gaflette kalmıyordu. Böyle anlayalım. Evet.